HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın özellikleri, fiziksel özellikleri size uyuyor mu?
Canımın içi nasıl temizsin sen, nasıl mazlumsun. Bak yaşın küçük ama o güzel ruhunla başını örtmüşsün Allah'ın emri diye. Ki ayet var Ahzab suresinde. Güzel olduğun için, fitne gördüğün için içtihat olarak o emri yerine getirmişsin. Her dakikan, her saniyen sana sevap olarak gelecek. Bir daha
HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın özellikleri, fiziksel özellikleri size uyuyor mu?
İmam Mehdi Peygamberimiz orta boylu diyor. Çok fazla hadiste. Yeşil gözlü diyor. Aynül Hadra. Üç ayrı hadiste yeşil ayrı ayrı geçiyor. Tek Aynül Hadra olarak geçmiyor. Üç ayrı hadiste. Üçünde de yeşil kelimesi geçiyor. Ama yeşil gözlü olduğu belirtiliyor. Heybetli olduğu söyleniyor. Geniş vücutlu, iri gövdeli diyor. Karnı geniştir. Uylukları da geniştir diyor. İki uyluk arası özellikle geniştir diyor, açıktır diyor. İleri yaşlarda ama genç bir insan görünümündedir diyor. Alnı açık ve geniştir diyor. Burnu ufak ve düzgündür. Dişleri parlak, gözleri çekiktir. Kaşları kavislidir. İki kaş arasında küçük bir çukur vardır. Yanağında inci yandıran bir ben vardır. Cildi parlaktır. Cilt rengi Arabi yani pembe beyazdır. Saçı siyah ve sıktır, güzel saçlıdır. Sakalı sıktır. Sakalı hafif olup sakalı yanlarda az. Kevseç. Aşağı tarafı ise yanlarına nazaran daha uzun ama düzeltilmiş, meczum şekilde olacaktır. Güzel simalıdır. Omuzunda nübüvvet mühürü vardır, yani kalp hizasında. Sağ göğsünde yaprak şeklinde büyükçe esmer bir leke vardır. Sağ bacağında bir iz vardır. Diz kapakları dışa çıkıktır. Diz kapaklarında çıkıklık var diyor Peygamberimiz. Yürürken uylukları açık ve birbirinden uzak olur. Uyluk arası açıktır diyor Peygamberimiz. Onu 4 ayrı hadiste belirtmiş. Uyluk arasının geniş olduğunu. Yavaş ve ağır konuştuğu zaman sağ elini sol dizine vurur. Bedeni ve sesi çok güçlüdür diyor. Saçları kulağın üstünde kıvrılır. Peygamberimiz seyittir diyor, benim soyumdandır diyor. Tek kardeşi vardır diyor. Peygamberimiz tek kardeşi vardır. Çok acayip bir detay. Tek kardeşi var tabii. Evde doğum olacaktır diyor. Doğumu evde olacaktır diyor. Mesela detay. Arapça bilmez diyor Peygamberimiz. Herhangi bir mürşide, hocaya, alime bağlı değildir diyor.
Ben güzel yüzüm bir daha dinleyeyim.
HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın özellikleri, siz fiziksel özellikleri size uyuyor mu?
Güzel yüzüm birçok kişiye uyar. Mesela bak bu saydığım özellikler uyuyor hadis olarak. Ama birçok insana uyar. Biz Mehdi'yi şöyle anlarız. İslam dünyaya alenen ve açıkça hakim olur. Bir şahıs bu hakimiyette başta görülür, yani alenen açıkça görülür. İsa Mesih olduğunu umduğumuz bir insanla birlikte hareket ederler. O zaman biz bu şahsa her halde diye bak, her halde Allahu alem belki de Mehdi'dir diyeceğiz. O kadar.